El Salvador polisi, Panama merkezli hukuk şirketi Mossack Fonseca'nın ülkedeki ofisine baskın düzenledi. El Salvador Başsavcısı Douglas Melendez çok sayıda bilgisayar ve belgeye el koyduklarını duyurdu. Savcı Melendez baskın sonrası bu firmayla iş yapanları uyarmayı da ihmal etmedi.
Quiero hacer un llamado a las personas, a los abogados y a los bufetes jurídicos que pudieran haber estado prestando servicios a estas empresas, que no vayan a cometer un error.
Bu şirkete hizmet veren insanlar, avukatlar veya hukuk firmalarından bir hata yapmamalarını rica ediyorum. Bilgi istemek için onları arayacağız, onların ifadelerine başvuracağız.
Nosotros vamos a llamarlos y les vamos a pedir información y los vamos a citar.
Umarım bilgi saklamak gibi bir hataya düşmezler.
Que no vayan a cometer un error de ocultar información.
Dünyayı sarsan 11,5 milyon sayfalık Panama Belgeleri skandalı ünlü ve zengin kişilerin Panama merkezli hukuk şirketi Mossack Fonseca aracılığıyla nasıl varlıklarını sakladıklarını ortaya çıkarmıştı.
5,000 units in Blairmore Investment Trust.
Belgelerde İngiltere Başbakanı David Cameron'ın da aralarında olduğu çok sayıda politikacının adı geçmişti. Panama belgelerinde UEFA Başkanı Michel Platini ve futbolcu Lionel Messi gibi spor dünyasının ünlü isimleri de yer almıştı.